Jinx neye kudurdu yazmış birisi. Arkadaşlar geçen oyun karşımda Yasuo oynuyordu. 20 kere kestim. Durdu. Ben hiç chat yapmadım. Adam durduk yere ana bacı küfür etti bana. Hem de 10 kere falan etti beyler. Şimdi aynı takıma geldik. Sana win yok diyor. Olay bu. Başka hiçbir şey yok yani. Beyler bu feedlese de taşırım biliyorsunuz beni. Ben bu feedlese de taşırım yani de gerek yok ki. Gerek yok yani. Ne gerek var yani? Yo AFK bırakmam beyler. Niye AFK bırakayım ya? Az önceki maçta gidip ölüyordu. Şu an isteyerek gidip ölse 20 kere ölemez biliyorsunuz değil mi? İsteyerek gidip ölse 20 kere ölemez. Neyse işe yarıyor beyler ölmesi. Kanka bende hızını al var biliyor musun ya? Kanka bir Q atacağım buna. Öldüm. DC'ye çeksen. DC'ye çeksem ne değişecek oğlum hayatımda ya. E öldün kanka. Feedlesene neden durdun? <laughs> Seha iyi yayınlar. Emre hoş geldin. Aleykümselam. Beyler yeni gelen kardeşlerim. Olayı bilmeyenler vardır belki. Az önceki maç bu Jinx karşı takımdaydı. Yasuo oynuyordu. Bunu 20 kere kestim. O yüzden ana avrat dümdüz küfür etti. Şimdi aynı takıma geldik. O yüzden bu sefer yine bana win vermemeye çalışıyor. Yani zaten ben adamın karşısında win aldım. Şimdi benim takıma geldiği için tilt oldu köpek. Bana win vermemeye çalışıyor. Az önceki maçı YouTube'a atacağım. Arkasına da bunu atacağım arkadaşlar. Diyeceğim ki feedlemesine rağmen geri zekalı çocuğunu taşıdım diye. Bak Batu için özel sansür yapıyorum. Batu yorulmasın diye.
Allah razı olsun kardeşim.
O videonun üstüne bu videoyu atacağım arkadaşlar. Dümdüz Beyler istese 20 kere ölemez bu arada ha. Koşup koşup ölse 20 kere ölemez. Sıkılır. Gerçekten gidip gidip ölse 20 kere ölmez arkadaşlar. 6 level olmam gerekiyordu arkadaşlar ya.
Ah be, onu da kesseydik güzel olurdu da shutdown'um varsa vereyim dedim. Q'ya mana yoktu ya sanki. Var mıydı Q? My bad o zaman arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın öyle bir şey olduysa. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Harbiden var mıydı Q? Mana yoktu oğlum ya. Mana yoktu be. Mana yoktu mana mana. Mana yoktu be. Ya beyler klip alın bakın ya. Vallahi olabilir ama ben yoktu diye hatırlıyorum. Son saniye geldi. Ha, o kadar da olur beyler ya, bir şey olmaz. Yok beyler ya. Bu adam onun piresi, unutuyorum. Bu adamların pire olduğunu unutmamam lazım. O adam da bilerek ölüyor çünkü. O adam da bilerek öldüğü için unutmamam lazım yani. Morgana yine iş yapmaya çalışıyor. Çalışıyor evet. Kanka beni öyle kesemezsin bu arada ya. Yani o şimdi kesersiniz işte. Şu an yapabileceğim bir şey yok. Thresh ölmedi mi ya? Püh. Thresh'i kessene bari kanka. Eline a a a ah, eline sağlık, tamam. İtikatsızın bitmiş olsaydı keserdik ya. Orman dönmem lazım beyler. Ben Ezreal'a maç kolay kolay vermem zaten ya. Yanındaki support Thresh olduğu için onu her türlü ayıklarız zaten. Adam benim ormana çökmüş. Afiyet olsun. Kıyamam ben Morgana sana. Oynamaya çalışıyor. Canını yerim ya. Geldim oraya. Ha, o olmaz ya. Ya 5 kişiye karşı oynadığımız için şu an birazcık zor oluyor tabii. 10. kez öldü. Güzel. Kral replemedin. Repleyeyim kral. Bir şey değişmez bu ülkede de. Kanka sen beni kesemezsin teke tekte. Çık git o yüzden hayatımdan. Öyle kaçacaksan niye oynuyorsun kanka benle? Buna giriyorum şimdi, buraya Urgot gelecek. Öleceğiz burada.
Tipe bak ya, yazık, kıyamam sana. Ben bu sırf YouTube'a gitsin diye, biliyor musunuz? <laughs> YouTube'a gitsin diye şey yapıyorum şu an. Önce kaybedip sonra karşımda bir de kestim muhabbeti için. 350 gold'u var. Ay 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 ay. O kule gold'unu almaya çalışırsa kesebilirim. Kule gold'unu da alamadı. Seni ilk kez izliyorum. Aşırı keyifli içerik oldu bu arada Jinx aptalına rağmen. Mobile Developer hoş geldin kral. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Sen yeni izliyorsan az önceki maçı görmedin. Az önce bu adam karşımdaydı. 20 kere kestim bunu. O yüzden tilt oldu birazcık. Şimdi bana win vermemeye çalışıyor. Helal oğlum sana ya. Helal lan sana çocuk. Helal çocuk sana. Morgana'ya üzüldüm ya. Harbiden Morgana win'i o kadar hak ediyor ki çocuk. İliklerine kadar hak ediyor ya. Morgana çok iyisin kral. Ticket atacağım. Ne yazacak acaba ticket'ta? Shaco beni bir önceki maç 20 kere kesti. Ben o yüzden yediremedim bu durumu. Hemen feedlemeye karar verdim. Şöyle oldu böyle oldu mu yazacak? Görüşürüz kardeşim. Shaco kocam. <laughs> Küfür ettin yazıyor bir de. Abi çok kötü, çok kötü. Abi çok kötüsün. Bir de küfür etti yazıyor ya. Beyler bir de küfür ettin yazıyor ya. Az önceki oyun annemize etmediği şey kalmadı. Ticket atacağım diyor, küfür ettin diyor. <laughs> Ya beyler. <laughs> Ya beyler şaka gibi bir serverda oynuyoruz ya. Vallahi şaka gibi bir serverda oynuyoruz ya. İyi oynarsam 3'te 3'üm var burada. İyi oynarsam ama. Öldüm. Ölmedim. Neyse 2'de 2 de iyidir ya. Q'nun süresi bitti ya. Q'nun süresi bitti. Vallahi Q'nun süresi bitti. Q'nun süresi bitti. Aa, adam kesti onu. Helal lan sana. Arkasına yetişemedim ya. Arkasına yetişebilsem direkt ölecekti Ezreal da. Görünmezlik bittikten sonra vurduk Q'yu maalesef. Görünmezliğin bitmeseydi tek yiyecekti de. Maalesef görünmezlik bitti. Morgana için kazanmak lazım. <laughs> O eksi LP'yi yiyeceksin. Mın oğlu yazıyor. Yo, FF vermeyeceğiz ki.
Senin gibi bir anne size rağmen alacağım maçı. Sen de güzel. Sen de kuduracaksın. <laughs> Babayı alırsın diyor. Shaco arkamda oynuyor. Oğlum her yerde oynuyorum. Ne arkası? Arkası önü mü kaldı ya? E güzel öldü. Morgana çok iyisin lan. Urgot'u kesmem lazım. Bu çocuk win almak istiyor galiba. Anlamıyorum ki. <laughs> Millet çocuğu kesmeyi bıraktı arkadaşlar bu arada. Beyler bu arada Jinx'in feedlemesi benim işime geldi bu oyun. Bir sürü shutdown aldım yani. Normal oynasaydı kaybedebilirdik de. Feedlediği için kazanıyoruz şu an. Jinx nereden ithal? <laughs> Güzel, o da güzel soru. Şu an normalde orman dönmemem lazım arkadaşlar da. Bir şeyler ters giderse, levelde geri kalırsam maçı taşıyamam. Ezreal 10 level mesela şu an. Ah be oğlum. Neyse flash attı değil mi Ezreal? O kill'i alsaydı üzülürdüm. Geldim kardeşim. Win alacağını gördü ya, feedleyemiyor beyler. Ben dedim bak, istese 20 kere ölemez dedim değil mi? Bak istese 20 kere ölemez beyler. Bu saatten sonra 30 saniyede bir ölüyor. Gitsin, <laughs> gitsin ölsün. Karakterini biliyorum ya. Adamı isteyerek ölebileceğinden daha çok kestik yani. Yayınlar kaçta başlıyor? 7-8. Jinx neye kudurdu yazmış birisi. Arkadaşlar geçen oyun karşımda Yasuo oynuyordu. 20 kere kestim. Durdu. Ben hiç chat yapmadım. Adam durduk yere anabacı küfür etti bana. Hem de 10 kere falan etti beyler. Şimdi aynı takıma geldik. Sana win yok diyor. Olay bu. Başka hiçbir şey yok yani.
Egolu bir ezik yani. Evet maalesef. Maçı kazanıyoruz ki yani şu an. <laughs> Burada base atacağım. Bu adam kuleyi almak isteyecek. Bak beni burada gördü. Baron botum var. Baron botunun avantajını kullanıyorum şu an. Yoğumum olsaydı daha hızlı yetişirdim de. Yani keşke gold'u vermeseydim de yetişemedim, bu kadar oldu. Bir dahakine daha çok fidle, bu yetmedi yaz. Beyler fidle ben dedim ama fidlemez ki şu an. Win alacağını görüyor ya şu an. Oğlum bu zaten beyler LoL'de win köpeği olmayan bir insan karşı adam onu kesiyor diye tilt olmaz. Sen zaten win almayı umursamayan bir insansan karşıdaki adam seni 20 kere kesse de adam all chat'ten küfür etmez. Ama bu adam umursuyor. Umursadığı için zaten ölmez arkadaşlar. O kadar ölmez yani. Bakın bu kuleyi alacağım. Bu farma gelecek birisi. <laughs> Ezreal hala akıllanmadı, evet. Vallahi win olacak. <laughs> Köpek seni koş peşimden. <laughs> Yasuo win alacağını anladı. <laughs> Win mi yazıyor hala? <laughs> Hala win mi yazıyor? Ah be oğlum ya. Nereye gittin ya? Aa burada. Bunların nesli tükenmez ya. Bunların nesli tükenmez, bu doğru. Nereden anladım? Çalıya totem attı. Çalıya totem attıysa orada olacak. Nerede olacak? Beyler ben bunu girip sololayacağım bunu. Ultimi bekliyorum. Ultimi diyorum, yanlış söylüyorum. Q'mu bekliyorum. Q'ma gerek yok ki. Niye bekliyorum? Solo baron keyfi. Elo gold ya. Bak ölemiyor beyler. 13 oldu. <laughs> Yani Ultim yokken aksi. 18 levelim. Karşı jungle 12 level ya. Oğlum o kadar feedledim. Siz de harbi ayrı malsınız diyor. <laughs> Kanka bu troll ya. Bunlar trollüyor ya. Yüksek elo'ya geçsen keyifli oluyor. Abi dün 5 saat Westmaster Elo'da yayın yaptım. Herkes bana her maçtan sonra abi lütfen TR'ye geç yazdı. Yani kimse benim orada yayın yapmamı istemedi ki arkadaşlar. Yani win almamız lazım normalde. Beyler onu Ezreal'ı onun yanında teklerim yani. Yapma be. Neyse güzel. Temizle oğlum wave'i. Aferin çalış köle. <laughs> Al kuleyi de al. Normalde yapmıyorum arkadaşlar da. Bu sefer sizleri mutlu edeyim. Kana susamış aldım. Siz kana susamış almamı daha çok seviyorsunuz. Beyler şu an hareket hızımı kaybettim işte. Bir de şu an yaptığımız şeyin doğru bir şeyi yok. Yani mesela çizmem olsa çoktan kill almıştım. Ya oğlum. Eh be oğlum ya. Kesin şu adamı artık. Kanka tamam hadi. Hadi oğlum. Ama yani. Hadi. He, oyun bitiyor taptan. İşte baron çizmesini satınca eşkal beyler ya. Baron çizmem olsa burada kazanmıştık yani oyunu. Çizmeyi tekrar al, böyle olmuyor. Artık alsam aynı çizmeyi alamıyorum ki. O çizmenin dönüşme süresi var. Hayalet dansçı alıyorum normalde o yüzden işte. Yok, öldük. Ölmeyin ama. Hepiniz ölmeyin ama arkadaşlar. Hepiniz ölürseniz maçı kazanamayız hani.
Shaco baron yapacak. <laughs> Yapıyor. <laughs> Baronda. Aldım. Ağla. <laughs> Yapıyor. Shaco baron yapıyor. Kuduruk ya. Bu arada okyanus ruhunu verirsek oyun gidecek ya. Beyler bir son kez kol vereceğim takıma. Beyler 3 kişiyiz. Bari gelin birlikte. Yani split atıyorlar ya. Split atmamaları lazım arkadaşlar bu saatten sonra. Split atılacak bir taraf kalmadı oyunda. Yani buraya mesela şu an yardım etmeleri lazım. Shaco orada ejder alacak. <laughs> Yok beyler ya. Diğerleri de oynamıyor şu an yani. İki pire olmasalardı maçı alırdık da. Beyze gidiyor, ejder temiz. <laughs> Beyze gidiyor, ejder temiz yazıyor. <laughs> Adam kol veriyor ya. <laughs> Yasuo'cum sen de böyle oynarsan zaten kaybettik kardeşim benim. GG arkadaşlar ya. Yasuo hiç oynamadı ya. Yasuo oynasaydı bu maçı alırdık ya. Neyse muteleyeceğim. GG bu kadar olurdu ya. Kazanabilirdik valla. Ama Yasuo hiçbir işe yaramadı. Bir de bu da yaramadı ki. Bu ikisi pire zaten. Yani 3 kişiydik zaten. 33 dakika boşa oynattınız sizin de ananızı. Yok beyler, kimse yoktu takımda ya. <laughs> Bunu atarız yine ya. Bunu yine atarız biliyor musunuz? İbret olsun diye. Bence biz bu videoyu atalım arkadaşlar. Yani bizim açımızdan güzel bir maçtı sonuçta. 60k vurmuşuz. Eğlenceliydi. Taşıyabilirdik ama dediğim gibi şu ikisi pire YouTube'um. Siz bilmiyorsunuzdur. İkisi yani şu Jinx'le Tahm Kench de pire olduğu için 3 kişi oynadık. 4 kişi oynasaydık yine kazanırdık ama bu adam win vermek istemeyince bu da vermedi. Seviyorum sizleri. Yani güzel oldu. Arda arda atmışımdır muhtemelen. Dünkü Yasuo videosunda 20 kere kestiğimiz adam bizim takıma gelince kudurdu birazcık. Eğlenceliydi. Maalesef TR server'ın hali ortada. Seviyorum sizleri. Yemek yerken izleyenler afiyet olsun. Like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.